Ünitemizde hep birlikte In the Kitchen yani mutfaktayız. Mutfak ünitesi bolca kelime çalışması olacak olan bir ünite. Sizlere ben gruplar halinde kelimeleri vermeye çalışacağım. Yine bir tarif üzerine konuşmalarımız olacak. Tariflerdeki aşamaları tekrar edeceğiz sizinle. Ve yemek tariflerinde kullanılan, ara cümlelerde kullanılan bağlaçları göreceğiz. Yine tercihler üzerine konuşacağız. Dilerseniz önce kelime çalışmasıyla başlayalım. Gruplar halinde size kelimeleri sunacağım ki en azından ezberlememiz ve hatırlamamız kolay olsun diye. Cooking methods'la başlayalım. Yani pişirme metotları nelerdir? İngilizce karşılığı nelerdir? Fry, kızartmak, yağda kızartmak. Bake, fırında pişirmek. Grill ya da barbecue, barbecue deyince ızgara. Boil, kaynatmak, suda kaynatmak. Roast, fırında kızartmak. Steam, buharda pişirmek. Pişirme şekilleri. Nasıl karşıma çıkabilir kelimeler? Muhtemelen fotoğraflı ve resimli soru olarak bekliyoruz. Herhangi bir pişirme şeklini size resimle verip hangi türde olduğunu sorabilir. Kitchen tools yani mutfak malzemeleri nelerdir? Fridge ya da refrigerator, buzdolabı, stove, ocak, oven, fırın, microwave, mikrodalga fırın, tablespoon, yemek kaşığı, teaspoon, çay kaşığı, knife, bıçak, fork, çatal, plate, tabak, rolling pin dediğimde oklava, grater, süzgeç, drainer, rende, cup, fincan, glass, bardak, mixing bowl, karıştırma kasesi, baking tin, kek tepsisi, frying pan, kızartma tavası ve saucepan, sos tenceresi diyoruz. Yine fotoğraflarla, resimlerle kelimeleri tanımaya çalışacağız. Geçelim pişirme süreçlerine, cooking process. Yani pişirme sürecinde karşıma çıkabilecek kelimeler nelerdir? Melt, eritmek. Freeze, dondurmak. Peel, kabuğunu soymak. Cut, kesmek. Chop, doğramak. Slice, dilimlemek. Dice dediğimde ise küp küp doğramak anlamına geliyor. Squeeze, suyunu sıkmak. Spread, yaymak, dağıtmak. Sprinkle, serpiştirmek. Shake, çalkalamak. Drain, süzmek. Crack, kırmak, çatlatmak anlamında. Yine beat, yumurta kırmak, çatlatmak. Mix, karıştırmak ama mikser gibi bir araç yardımıyla karıştırmak. Stir, kaşıkla karıştırmak ve blend, blenderla karıştırmak. Pour, dökmek diyeceğiz. Add, eklemek, ilave etmek. Knead, yoğurmak. Püre haline getirmek, ezmek. Whisk, çalkalamak, çırpmak.
Ve meat products, yani yemek türlerine geçtiğimizde de et ve et ürünleriyle ilgili kelimelerimiz neler, onları görelim. Meat dediğimde eti kastediyorum. Beef, sığır eti, steak, biftek, lamb dediğinde kuzu eti, seafood, deniz ürünleri, mince, kıyma, sausage, sosis ve meatball, köfte. Yine kelimelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de ingredients, yani içindekiler. Kelime tanıdık. Birçok paketli ürünün arka tarafında rastladığımız bir kelime. İçindekiler, malzemeler demek. Chicken, tavuk, flour, un, fish, balık, yeast dediğimde maya, salt, tuz, sugar, şeker, olive oil, zeytinyağı, milk, süt, yolk, yumurta sarısı, baking powder, kabartma tozu, parsley, maydanoz, mint, nane ve dough, hamur. Tatlarla ilgili kelimelerimiz var. Bunları birazdan sorularımızda ve diyaloglarımızda ne şekilde kullanacağımızı göreceğiz. Spicy dediğimde baharatlı anlamına geliyor. Bitter, acılı. Sour, ekşi. Salty, tuzlu. Greasy, yağlı. Milky, sütlü. Sweet, tatlı. Ve tasty, delicious ve yummy kelimeleri lezzetli demektir arkadaşlar. Tasteless kullandığımda, sonuna less aldığında ise tatsız, tuzsuz anlamına geliyor. Olumsuz bir anlamı oluyor. Yine tarifler içerisinde süreçte göreceğiz. Bir takım ölçü miktarları kullanacak. Food quantifiers, yani yiyeceklerle ilgili bu ölçü miktarları nedir? Tarifler üzerine konuşacağımız için örneğin a glass of, bir bardak flour, un. A tablespoon of sugar, bir yemek kaşığı şeker diyelim. A teaspoon of salt, bir çay kaşığı tuz. A piece of, bir parça. A package of, bir paket. A can of, a tin of, bir teneke anlamına geliyor ve liter, litre. Yine ünitemizle ilgili son olarak önemli gördüğüm bazı kelimeleri not almak istedim. Sorularda sıkça rastladığımız kelimeleri. Cuisine dediğinde mutfak anlamına geliyor. Daha çok traditional dish ya da traditional cuisines, yani geleneksel mutfaklarıyla, yemekleriyle ünlü şeyleri konuştuğunda kullanacak. Well known, iyi bilinen, yani famous, ünlü. Homemade, ev yapımı, recipe, tarif ve process, aşama, süreç demek. Bunu da tariflerde kullanacağız arkadaşlar. Kelimelerimizi tek tek anlamlarını vermiştik, tek tek üzerinde durmuştuk. Bir de bunu sözcük öbeklerinde cümle içerisinde nasıl görürüz onlara bakalım. Slice dilimlemek demiştik. Slice the bread dediğimde ekmeği dilimlemek. Boil kaynatmaktı. Boil the eggs, yumurtaları kaynatmak. Pour dökmek demiştik. Pour the water, suyu dökmek. Dice küp küp doğramaktı. Dice the carrot, havuçları küp küp kesmek.
Fry potatoes, patatesleri kızartmak. Steam vegetables, yani sebzeleri buharda pişirmek. Grill fish, balığı ızgarada pişirmek. Mash potato, patatesleri ezmek, püre haline getirmek. Add some salt, biraz tuz ilave etmek. Preheat the oven, yani fırını önden ısıtmak. Chop the onion, soğanları doğramak. Örnek birkaç cümle vermeye çalıştım. My mother always cries when she. Annem her zaman ağlar. Uygun bir kelimeyi yerleştireceğim. Ne zaman? Chop the onion, soğan doğradığı zaman. Chops the onion. Soğan doğradığı zaman her zaman ağlar. You should blah blah the oven before you put the cake. Keki koymadan önce fırını biraz neydi? Önden ısıtmak, preheat. Preheat the oven. Fırını önden ısıtmalısın. There isn't enough salt in the soup. Çorbada yeteri kadar tuz yok. O zaman ne yapmalıyız? You should add some salt. Biraz tuz ilave etmelisin. Tuz eklemelisin. Evet, eklemek, ilave etmek. She is helping her mom in the kitchen. Mutfakta annesine yardım ediyor. Ne yapıyor? The bread. Ekmeği ne yaparız? Dilimlemek. Slicing the bread. Ekmeği dilimliyor. Yemek tarifleri cümlelerde de gördüğünüz gibi hep emir cümleleriyle karşıma geliyor. Yani imperatives. Olumlu emir cümleleriyle başlayalım. Nedir emirli cümlesi? Öznesi olmayan direkt fiille başlayan cümlelerdir. Tarifler üzerinden gidiyorum. Mutfakla ilgili örneklerimi veriyorum. Spread yaymak, dağıtmaktı. Spread the butter, tereyağını sür, dağıt. Put, koymak. Put all vegetables in a frying pan. Bir kızartma tavasının içerisine bütün sebzeleri koy. Gelelim olumsuz hallerine. Emir cümlelerinin olumsuz şekilleri de başına don't getirilerek yapılır. Yine öznesi olmayan cümlelerdir. Add eklemek demekti. Başına don't getirdiğimde don't add ekleme. Don't add too much salt. Çok fazla tuz ekleme. Ya da don't pour hot water. Çok fazla sıcak su koyma gibi. Bütün bu kelimelere nerede ihtiyacım olacak dersek yine çıkmış soru örneklerimizde de vereceğiz. Bize WH ile bilgi gerektiren sorular soracak. What is in it? İçerisinde ne var? Ne yaptık ilk kelime çalışmamızda, ilk tahtamızda? Pişirme süreçleri, metotları, içindeki malzemelerle ilgili kelimeler verdik. O zaman ben burada ingredients yani malzemelerle ilgili bir cevap vereceğim. Ya da how do you cook? How do you make? Nasıl yaparsın, nasıl pişirirsin dediğinde de ben cevaplarda pişirme şekillerine dair bir kelime arayacağım. Örneğin bake, steam, fry gibi.
What is your favorite food? Neydi favorite? Favori. Yani traditional, well known, iyi bilinen, geleneksel olan, meşhur olan ya da senin favorin olan hangi yemek türüyse yine et türleri, deniz ürünleri gibi kelimelerimizi almıştık. Bu sefer de böyle bir soruya öyle bir cevap arayacağız. Ve sırada bir yemeğin yapım aşamaları. Yani ilk önce şunu yapacağız, sonra bunu yapacağız gibi ifadeleri cümle içerisinde nasıl veriyoruz? Describing a process, bir sürecin tarifi. First dediğimde ilk olarak, second ikinci olarak, next sonra, daha sonra, then ondan sonra, after that yine ondan sonra anlamında, finally son olarak demek. Bunu bir tarifte gördüğümde soru çözerken de bana ipucu olabilecek nokta first bir aşamanın, bir yemek tarifinin ilk aşaması olacak. Ve afiyet olsun kısmını eğer o konuyu almadıysa finally de son aşaması olacak. Örneğin first ilk olarak boil the water, ilk olarak suyu kaynat. Second ikinci olarak add some salt, biraz tuz ilave et. Then sonra, after that ondan sonra ve son olarak you can serve it diyelim. Yani onu servis yapabilirsin. First sıralamanın en başında dedik. Finally en sonunda. Şu then, after that ve next kısmı cümle içerisinde değişkenlik gösterebilir, birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Bir de yemek tariflerinde cümleler arasında kullanacağım bağlaçlar var. After ve before'la başlayabiliriz. After kelime anlamı sonra demek ama tek başına kullanılamaz. Bu bir cümleyi birbirine bağlamak için bağlaç görevinde kullanılacak ve o cümlede kendinden sonra gelen cümleye den sonra anlamı verecek. Bunu mutfak ünitemize göre uyarlayalım. Yani bir tarif üzerinde, bir tarifle ilgili cümlede görelim. Kendinden sonraki cümleye den sonra anlamı kazandırıyor demiştik. After you crack eggs. Yumurtaları kırdıktan sonra whisk them. Onları çırp. Kendinden sonraki cümleye den sonra anlamı verir. Ve bu da sıralama aşamasında dikkat etmem gereken önemli noktası. Hangisini önce yapacak, hangisini sonra yapacak. Bir örnek daha. After you boil the water. Kendinden sonraki cümle diyor ki suyu kaynattıktan sonra biraz makarna ilave et. Yani sonuç olarak ilk yapmamız gereken işlem nedir bu tarifte? Suyu kaynatmak. Sonra yapmam gereken makarnayı koymak. Gelelim before'a. Before da aynı şekilde önce anlamı var ama tek başına değil, bir cümlede bağlaç görevinde kullanılacak. Kendinden sonra gelen cümleye den önce anlamı verecek. Before you grate tomatoes. Domatesleri rendelemeden önce peel them. Kabuklarını soy. İlk olarak yapmam gereken işlem nedir? Önce kabuklarını soymak, sonra rendelemek.
Bir örnek daha. Before the orzo turns down brown. Yani şehriyeler kızarmadan önce add the rice. Pirincini ilave et. İlk önce yapmam gereken iş daha sonra yapacak olduğum. When bir diğer bağlacımız. Cümleye nokta nokta olduğu zaman ya da dığında şeklinde bir anlam kazandırır. Eğer bir soru cümlesinde değilse bağlaç görevindedir. Yine tarifler üzerinden bakarsak when butter melts, tereyağı eridiği zaman ya da tereyağı eridiğinde pour into mixture, karışımın içine dök. Yani aşamada neyi ne zaman yapacağını anlatıyor. When it starts to boil, kaynamaya başladığı zaman turn down the cooker, ocağı kapat. Gelelim until'e, cümleye e kadar, yani şu kadar, şuraya kadar gibi bir anlam katacak. Until you get a soft dough, yumuşak bir hamur elde edene kadar knead it, onu yoğur. Ve while'la devam ediyoruz. Cümleye kazandırdığı anlam iken, nokta nokta iken. Cümle içerisinde görelim. Pour the hot water, sıcak suyu dök. While stirring, karıştırırken, yani bir şeyler olurken diğer bir işlemi yapıyoruz. However ve but bağlacıyla devam edelim. Her ikisi de fakat ama anlamına geliyor. Yine tarifle ilgili örnek bir cümlemizle görelim. He doesn't like meat. Eti sevmez ama biliyorsunuz ki but bir cümleye zıtlık, tezatlık anlamı veriyordu. Eti sevmez ama deniz ürünlerini sever. I don't like seafood. Deniz ürünlerini sevmem ama balık yedim. Yani sevmiyorum ama yedim. Olumlu olumsuz bir tezatlık var cümlemizde. Moreover, ayrıca bundan başka. I prefer Italian cuisine. İtalyan mutfağını tercih ederim. Moreover, ayrıca I like Indian, Hint mutfağını da severim. If, eğer, koşul ve şart cümlelerinde görmüştük eğer bağlacını. If you want to eat something sweet, eğer sen tatlı bir şeyler yemek istiyorsan you can prefer ice cream, dondurmayı tercih edebilirsin. As soon as, olur olmaz demek. Take them out, onları çıkart. As soon as they are golden brown, tam olarak kızardığında onları çıkart. Bir de too ve enough'ımız var. Too'nun kelime anlamı çok demekti. Enough da yeteri kadar. Peki yemek tariflerindeki bağlaç görevinde bir görelim. Too, çok, bir şeyin gereğinden fazla olduğunu anlatmak için kullanılır. Sıfatlarla birlikte kullanıldığında aşırılık anlamı verir. Ama şuraya dikkat ediyoruz. Yapı olarak olumlu fakat anlam olarak olumsuzdur. Yani çok tuzlu olduğu için yiyemeyeceğiz, çok sıcak olduğu için içemeyeceğiz gibi. Örneğimiz the tea is too hot. Çay çok sıcak to drink, içmek için. Sonuç Yapı olarak olumlu gözüküyordu. Anlam olumsuzdur demiştik. Sonuç olarak çay sıcak olduğu için içemiyoruz. The dish is too salty. Tabak ya da yemek çok tuzlu. To eat, yemek için çok tuzlu. Sonuç yine olumsuz. Biz bu yemeği yiyemiyoruz. Enough bir şeyin yeterli miktarda olduğunu anlatmak için kullanılır. Cümle içinde sıfatlardan sonra kullanılır. Niye bu detay bilgiyi verdik? Şöyle bir bakalım. Too'da the tea is too hot. Sıfattan önce to'yu kullanıyorduk ve ona o özelliği veriyorduk. Şimdi sıfattan önce kullanılır demişiz. The dish is hot enough to serve it. Servis etmek için yeteri kadar sıcak, sonuç yapabilirim. The milk is cold enough for baby to drink it. Süt bebeğin içebileceği kadar yeterli soğuklukta, sonuçta yine bu eylemi gerçekleştirebiliyoruz. Yani olumlu. Verilen bir tarifte doğru sıralama nasıl yapılır onu birlikte inceleyelim. Describing a process, yani bir sürecin tarifi. Bize karışık halde cümleleri vermiş ve ben bunu doğru sıraya koyacağım. Neydi? First, second, next, then, after that ve son olarak final demiştik. Bir tarifte ilk aşama first'le başlayan cümleydi. Ben first'te o zaman bir numaramı koyabilirim. İlk olarak birkaç tane patates soy. Dedik ki ipucu olarak finally son aşamadır ama afiyet olsun gibi bir ifade varsa en son söyleyeceğim afiyet olsun, o zaman bir öncekine finally koyabilirim. Şimdi arada kalan after that, next ve then bağlaçları belli bir sırası yoktur. Artık o yemeğin yapım aşamasına göre koyacak sırayı ben belirleyeceğim. İlk olarak birkaç tane patatesi soyduk. Sonrasında yapacağım aşama bakıyorum. Next, cut them in the shape of a finger. Parmak şeklinde kes. Then rinse the potatoes and add some salt. Patatesleri yıka ve biraz tuz at. O zaman ben ikinci aşamayı yıkama ve tuzlama, üçüncü aşamayı parmak şeklinde kesme olarak sıralayabilirim. Ve 4 numaralı aşamam ondan sonra patatesleri önceden ısıtılmış yağa koy ve kızarana kadar bekle. Finalde de tabağa koyup servis yapmak vardı ve son olarak afiyet olsun demiştik. Bir de tatlarla ilgili kelimelerim vardı. Ekşi, tuzlu, tatlı, acılı ve sweet, tatlı. Cümleye göre nasıl yerleştireceğim? I prefer, prefer yapısı yine karşımda. Chocolate cake, çikolatalı keki tercih ederim. Prefer'den sonra yazdığım benim tercihimdi. Çikolata keki tercih ettim. Neye? Limona. Neden? Hemen hangi tat olduğuna bakıyorum ve sweet diyorum. Çikolatalı kek olduğu için. I don't prefer red pepper. Kırmızı biberi yeşil bibere tercih etmem. Çünkü biber kelimesinden burada hemen acıyı arıyorum ve bitter kelimesini koyuyorum.
I prefer potato chips to pears because they are. Ben niye patates cipsini tercih edeceğim? Çünkü lezzetli, tasty. I don't prefer, tercih etmiyorum. Lemon, limonu tercih etmiyorum to tomatoes, domatese. Çünkü neden tercih etmem? Ekşi olduğu için. There is a lot of salt in the soup. Çorbada çok tuz var. So I don't prefer it. Bu yüzden onu tercih etmiyorum. Çünkü nedir sebebi? Tuzlu olması, salty. İkinci ünitede görmüş olduğumuz prefer tercih etmek yapısı üçüncü ünitemizde In the Kitchen'da tekrar karşımıza çıkıyor. Neydi prefer? Tercih etmek ve to ile bir arada kullanıldığında bir şeyi bir şeye tercih etmekti. Prefer fiilinden sonra bir isim gelebilir. I prefer milk to orange juice. Prefer'den sonra yazdığım ilk isim tercihimdi. Ben sütü portakal suyuna tercih ederim. Prefer fiilinden sonra bir eylem, aktivite de gelebilir. Ama böyle durumda hemen hatırlıyoruz. Ne yapıyorduk? Eğer bir fiille devam ediyorsa bu fiile ing takısı getiriyorduk. <clears throat> He prefers studying to watching TV. O tercih eder ders çalışmayı televizyon izlemeye. Do you prefer sorusu da tercih eder misin demek. Do you prefer milk to orange juice? Sütü portakal suyuna tercih eder misin? Evet, hayırlı sorulardandır. Yes, no şeklinde cevap verilir. Yes, I do. No, I don't şeklinde cevaplar olacak ki sütü portakal suyuna tercih eder misin? Evet ederim ya da hayır etmem. Ama bu soru to ile değil de or'la, yani ya da anlamındaki bağlaçla kullanılırsa do you prefer milk or orange juice? Sütü mü yoksa portakal suyunu mu tercih edersin dediğinde bu soruya yes no olarak cevap veremem. Çünkü orada tercih ettiğim şeyi direkt ismiyle belirtmem lazım. I prefer milk. Sütü tercih ederim. Which one do you prefer dediğinde hangisini tercih edersin? Which one do you prefer, milk or orange juice? Süt mü yoksa portakal suyu mu? Yine yes no ile cevaplanmayacak ve tercihimi anlatan bir cümleyle devam edecek bir soru. I prefer milk diyebiliriz ya da sadece milk deyip tercihimizi sunabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki ünitemizde görüşmek dileğiyle.